Sayın Şimşek.
Diyorum Sayın Başkan. bin dokuz yüz altmış dokuz Adana Kongresi ile Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nden Milliyetçi Hareket Partisi'ni alan partimizin kuruluşunun elli ikinci yıl dönümünü kutluyorum. Milyonlarca ülkücü Türk genci yetiştiren ve Türk gençliğine hepiniz birer Türk bayrağısınız, bayrağı lekelemeyin, kirletmeyin, yere düşürmeyin diyen, ben sizleri Türklük gurur ve şuuruna, İslam ahlak ve faziletine, adalette yarışa, yoksullukta savaşa, kısacası hak yolu, hakikat yolu, Allah yoluna çağırıyorum diyen başbuğumuz Alparslan Türkeş'i rahmetle, minnetle anıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi önce ülkem, sonra milletim, sonra partim ve ben diyen liderimiz, Türkmen Beyimiz Devlet Bahçeli'nin önderliğinde Türk milleti var oldukça kıyamete kadar ayakta olacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi teslim alınmadan bu vatanı bölemezsiniz. Bu devleti yıkamazsınız. Bu milleti karanlığa çekemezsiniz. Şanla, şerefle nice yıllara diyor, saygılar sunuyorum.